Değerli öğrencilerimiz merhaba. Bu videoda sizlere uzaktan eğitim sistemiyle öğrenmeye adapte olabilmenin ipuçlarını paylaşacağız. 23-27 Mart tarihleri arasında artık eviniz sizin okulunuz olacak. Home office kavramını duymuşsunuzdur. Biz yetişkinler bazen biliyorsunuz evlerimizi ofislerimiz gibi kullanıyoruz. İşte sizler de evlerinizi tıpkı bir okulunuzmuş gibi kullanacaksınız ve okula evde devam edeceksiniz. Bu tarihler arasında ev içi kurallar genellikle okul gibi yapılandırılmadığı için bazı kaynaklara ve desteklere ihtiyaç duyabilirsiniz. İşte biz de bu videoda sizlere bu konuda nasıl yardımcı olabileceğimiz konusunda öneriler sunacağız. Metodbox üzerinden günlük ders programınız sizlerle paylaşıldı. Bu programda her gün hangi dersi işleyeceğiniz, hangi testleri çözeceğiniz, hangi ödevleri yapacağınıza kadar tüm detaylar var. Dolayısıyla sizlere düşen sadece programlı bir şekilde çalışabilmek. İşte bizler de